Gol.
Ya işte ya Neuer abi. Anlatabiliyor muyum? <laughs>
Aynen. Check this. JimboJip's'ten herkese arkadaşlar, ben Cumhur.
Ben Utku. Bugün sizlerle Rocket League'in ikinci bölümüyle beraberiz.
Evet, ikinci bölümle karşınızdayız. Gene seri video yapmaya devam etmek için Rocket League'le devam ediyoruz.
Aynen öyle. Şimdi videoyu Cumhur çekiyor bu sefer.
Şimdi evet, oley, ben.
Bir öncekini ben çekiyordum. Çünkü biz o videodan sonra birkaç kere kendimiz oynadık. Yaklaşık sabaha kadar.
Aynen.
<laughs> 5.30'a kadar falan oynadık ve şuna karar verdik. Ben kalede daha iyiyim. Cumhur ileride daha iyi.
Ve hani şunu da belirtelim, bu da ben eve şimdi geldim. İlk oynayışımız, hani bu gerçekten ilk oynayışımız.
İlk oynayın. Bu benim yani Cumhur eve daha yeni geldi. Ben de o gelene kadar oynamadığım için tek başıma.
Bir şekilde kaptım benim maça.
<clears throat>
Hadi.
Hadi bakalım. Cumhur yarı profesyonel oldu bu arada dün.
Rakip. Oley.
Adamlar takım.
Tamam, ben de alıyorum.
Tamam, ben zaten hep kaledeyim. Benim hep kalede olmamdan kaynaklı şey. Video Cumhur çekiyor. Size aksiyon olsun diye. Cumhur oyunun sesi çok açıksa kız videoda.
Yok değil abi ya, şu an değil bende.
Benim oyunun sesini kısmam lazım acaba. Gel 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 gel.
Geliyorum, tamam. Süpersin.
Ben hemen şöyle bir oyunun sesini kısmam lazım. Ayarlar.
Tamam.
Ses. Tamam abi. Ben kıstım oyunun sesini.
Aa.
Bu oyuna bayağı sardık biz arkadaşlar.
Güzel oyun ama ha.
Yani adamlar yapmış yani. Ve bu...
Alacak arkadaşlar varsa %100 önereceğimiz oyunlardan biri.
Evet. Zaten bizim çok fazla oynadığımız bir oyun yok. Hani... Nasılım Cumhur? <laughs>
Süper. Hadi be, o da vurması.
Eyvah. Kötü geliyor.
Abi nasıl vuramıyorum ya. Süpersin.
Ben geçtim kaleme.
Ah, orada bana çok küçük bir dokundun da.
Tamam tamam.
O adam.
Tamam abi.
Neuer.
Dur vuracağım şimdi. Oha bana vurdu. Ben kaleme dönüyorum. Kalemdeyim ben.
Abi ah.
Evet. Kalede miyim? Evet. Şu orta tık olayını öğrenmem iyi oldu ya. Kalecilikte bayağı işe yarıyor.
Hayır.
Tamam.
<laughs> İkisini de duvara yapıştırdım. Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak. Ben varım kalede şu anda. Adamsın sen var ya.
Çıkarttım.
Cumhur. Çok iyisin kanka.
Git merkezi. Ah.
Tamam abi ben kenardayım. Kaledeyim ben. Çok iyisin ama içeri geldi.
İçeri geldi abi. Ters.
Aa,
Abi.
ah. Tamam tamam pardon.
Ben de ters vurdum ya.
Abi ben bir dakika dur, izlemem lazım. Geçmeyeceğim. Videoda kesersin belki. Sıkıcı olacak olur.
Kesmeye gerek yok bence ya. Ah şurada ters vurmuşsun ya.
Ters tarafa basmışım.
Tamam, problem değil.
Geldim ben geri. Adamsın. Cumhur içeri gelmiyorum ya da ben gol yiyoruz gelince. Kaleciliği böyle yaparken düz durmaya dikkat edin arkadaşlar. Anam. Ah, o bende. Sakin ol evlat.
Ben de uçarak gelmiştim halbuki.
Topa vurup sonra <laughs> geri gelmem çok komik.
Aynen.
Ama bu taktik bayağı işe yarıyor. Yani biz bir gol atınca açılıyoruz.
Sen çok iyisin.
Ah.
Gol.
Ya işte ya Neuer abi. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
<laughs> Şimdi no yemedik ama ha, şu klasa bak şu.
Bak. Bak. Golden sonra gelip de çarpıyorum ben sana da adam geçti ya.
<laughs> Döndüm kaleye. Şu ortadan mesela geçirdiklerinde direkt yiyorum ben. Bir de şu kanattan yiyorum. Ama karşıdan geldiğinde az yiyorum. Cumhur iyi ya.
Arkadaşlar bu arada serinin devamı için, yani serinin devamı için değil de yani beğendiğinizi göstermek için bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atarak da yani bize belirtebilirsiniz. Konuşmayı unutmuşum iyice ha. Abi.
Aha
Ayda evet, internet bağlantısı problemi yaşıyoruz.
ne oldu la?
Ben de bir anda senin sesin falan gitti. Oyun bir film bayağı arttı benim.
Tam geldi mi? Çünkü ben bir sürü kurtarış yaptım.
Geldi. Senin o bir tane kurtarışını aldım.
Hayır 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 hayır. Oh.
Hadi abi. Çok iyi kaçırdı da.
Easy easy easy. Ben vuruyorum ona. Vuramayacağım vuramayacağım vuramayacağım. Abi yeter artık ya.
Yapma abi ya. Valla.
İki oldu ya.
Kanadı güzel kullanıyorlar.
Ben kanattan tutamıyorum.
Şurada keşke zıplasaydın ya. Zıplasam belki bizde olma ihtimali vardı o topun.
Haklısın.
Ben de kötüyüm bu maçta. Vuramadım şöyle doğru.
Birkaç gol ya bir gol attık ya, açılırız bence. Baba baba gol mü oğlum? Kanka gel oraya.
Abi niye oraya döndü?
Süpersin. Vurmayacak, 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 vurmayacak. Tamam. Önüme dönmem lazım.
Tamam, bir şekilde karşıladım oradan topu.
Bir dakika var. Yani berabere de bizim işimizi görür. Uzatmalarda alırız belki.
Hayır. Hayır. Süpersin.
Ayak dışı vurdum abi. Vur ona, vur, vur. Ne olur ne olmaz.
Hadi be. Yes.
İşte bu be.
Bam, Vasco.
Gel buraya. Geçmeyeceğim. <laughs> Ya da geçtim gitti.
E for life.
Sen bana attırmaya çalıştın değil mi? Orada bekledin öyle bir.
Orada bekledim. Son anda adamların geldiğini sen dedim vur vur dedim. Öyle.
Gördüm adam geliyordu. Çok iyi abi. Bence gol olur. Hadi. Hadi. <laughs>
Abi ya. Adam sektirdi lan beni havada. Süpersin.
Neuer. Kendi kalesine gol atıyor ama iki gol yedik. İkisini de kendi kaleme attım.
Aynen. Problem değil.
Ama 4 tane de gol çıkarmışız yani şimdi. Bir de onun <laughs> dışında hani topları da çalıyoruz arada.
Abi son dakikada olmaz. Son dakikada olmaz. Son dakikada olmaz.
Hayır, yemeyeceğiz, yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Sıkıntı yok. O top daha yere düşecek. Oho. Tamam, yendik.
Tamam, çıkarttım bir şey.
Bitti.
Tamam.
Ah tehlike. Hadi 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 hadi. Yapabilirsin. Bu arada her videoda 2 maç yapmayı düşünüyoruz. Hani
Süresinin pek bir önemi yok bence ya.
bence zaten çok fazla uzamıyor. Cumhur. Ah adamsın sen. Hadi Cumhur. Hadi.
Aa, adam kullandı ya.
Sağ tıka 2 kere bas otur yorumlarda. Aha gol. Hatayı affetmez Cumhur. Hadi. Aa affet.
Aa, geciktim ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geri gel ama. Sağ tık Cumhur.
Tiş.
Ben de sağ. Vurdum.
Topun önüne yattım ben orada nedense.
İyiydi iyiydi. Eyvah eyvah eyvah, ters düştüm.
Problem değil.
Elleme. Oh, oh, oh.
Abi!
Hadi Cumhur.
Çıkarttım, tamam. Rahat ol.
Kalede değilim. Kaleye geçtim tamam. Süpersin.
Dokundum ona da.
Süpersin süpersin. Ona da dokundun.
Tamam, ona da dokundum.
<laughs> Öttüm lan.
Tamam, bir şekilde.
Hadi kardeşim hadi.
Aa.
Ah. Ah.
Hadi be.
Hadi. Hayır hayır, girmez değil mi?
Uf.
Oh.
Var ya olsa
Çünkü zıplayamadım da orada baktım böyle sonra.
çok güzel vurdu adam. Aha.
Evet.
Geçtim geçtim ya. Şerefsiz çeksin onu.
Sen çok iyisin, çok iyisin. Gol abi. Bence gol. Çalavasco.
Vasco. D for life.
İşte bu abi.
D for life.
İyisin.
Geçme geçme şöyle. Bir endam, bir endam.
<laughs> Buraya şu Beşiktaş'ın gol müziğini eklersin. Hadi.
Dındırı.
Galatasaray'ın değil mi ya?
Aa, maçın adamı
Aa, terfi oldum lan. Küme Ümit 2 tek küme 5 oldum. Aa. Sıkı neyse boş ver.
Kanka maçın adamı ben seçildim.
O, böyle bir şeyin olmasının imkanı yok.
Oğlum bak 4 tane kurtarışım var. Ana menüye çık.
Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci bölümden.
Az önce ezan okundu. Videoyu kesmek zorunda kaldık. Burada ezana saygısızlık değil. Yani siz daha rahat bizi duyun.
Aynen.
Daha rahat maçı izleyin diye.
Elhamdülillah Müslümanız.
Elhamdülillah Müslüman.
Utku bizim için yeni maç aratıyor.
Sen buraları kesersin.
Gerçi yani kesme aynen hemen buldu.
Hiç kesmene gerek yok aslında. Geldi.
Rocket League çok güzel bir oyun bence ya. Hani
Bence de abi adamlar hani güzel. Bir de Türkçe dil desteğini içermesi de benim çok hoşuma gidiyor.
hafızası falan da hani böyle bir oyunun hafıza desteği, hafızası az bile. 1 GB falan mı?
Çok çok az, çok az. 1,5 GB. Mesela CSGO falan. Ya atıyorum FIFA'nın çimlerinden daha güzel çimleri var bence.
Abi havada durdum bildiğimiz ya. Tamam. Tamam devam. Biraz ciddi.
Ah, kalede değilim.
Tamam düzeldim. Bir şekilde vurmaya çalışacağım.
Tamam ben de kaleme geçtim. Vurursun sen onu abi. Adamsın sen hadi. Ha, Nitro'yu almam lazım. Nitro'yu alıp geliyorum ama. Aldım tamam. Geleyim mi lan?
Şimdi vuramıyorum ya. Helal be. Arkadan güzel tak.
Hadi hadi hadi. Şu bir ara vazgeçtim. Bak, İzle bak. Bir ara vazgeçiyorum. Orada adam vurmuyor ya. Vazgeçti. <laughs> Adam kaçırıyor.
Kötü ıskaladım onu da ya.
İyi iyi.
Hadi hadi hadi. Tamam salmak yok abi, daha ciddi.
İşte abi adam biz kaç kaçtan geri döndürüyorduk. Onlar da döndürüyor. Allah Allah. Neuer, Neuer.
Yapma ya.
Neuer.
Top çok yüksek, vuramam. Ama buna tamam, buna da vuramazmışım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kalede değilim. Tam kalede. Süper çeldin orada.
Hadi abi ya.
Gelseydi çok zor tutardım. Çok iyi abi. Onu da geçmedi. Eyvah.
Hadi abi, hadi hadi biraz daha ciddi.
Çapraz tehlikeli, çapraz tehlikeli.
Oğlum top havada duruyor bende ya.
Eyvah, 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 eyvah.
Tamam sakin ol.
Tamam, tamam, döndüm, döndüm, döndüm.
Abi.
Adama fake.
Çıkma çıkma.
Çok iyi abi.
Çıkma bende.
Çıkmadım ben.
Abi nasıl kaçırıyorum ya?
Pink girdi orada. Pink girdi.
Hadi.
Hadi.
Dönsün bir kere daha bana.
Abi. Hadi.
Abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi Cumhur.
İnternet çok kötüleşti benim bir anda ya. Tam orada gol atacağım onu.
Evet şu anda 216 oldu pingin.
Abi top falan önümden kaçıp gidiyor.
Şerefsiz.
Sakin ol. Tamam çok iyisin abi. Dönsen dönsen ben aldım yüzlüğü.
Ben kaledeyim, ben kaledeyim.
Abi şu an çok kötü oldu internet bende. Vallahi önümde duran yok.
Kesecek mi acaba?
Kesmeyin ha ben o kadar şey falan bir şey yok da. Yıkım aldım hadi.
İyi vurdun, iyi vurdun abi. Ablam falan bir şey yapıyorsa.
Bilmiyorum ya şu an aşağıda onlar.
Ablası var da.
Hadi. Ah. Pink.
Benim de babam gibi. Şu an pingin iyi.
O ne ya?
Bana mesaj geldi. Hayır.
Bir anda arkadan sen yapıyorsun sandım.
<laughs> Yok. O kadar da ince değil.
O salak vuramadı ona.
Sesim ince ama o kadar da değil yani.
Abi internet şu an var ya öldü bende. Çok iyisin.
Ah.
Çalabilirim be. Ah be. Bu oyunu sen taşıyorsun.
Amacım ne lan? Hem kalecilik yapıyorum, hem kurtarıcılık yapıyorum, hem gol atıyorum. Çalabilirim belki diye.
Bak bak gelişime bak.
<laughs> Gol attıktan sonra çok havalı duruyoruz ya. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Çaprazda doğdum, kaleye geçemiyorum. Geçtim. Eyvah, eyvah. Helal. Abi çok iyisin. Peri peri. Ben de abi.
Buraya bir de şey var ya, miras değil alın teri diye bir şey.
<laughs>
Vurabilecek misin ona? Tamam tamam.
Adam şey yapamadı.
Yani 30 kere topun etrafında döndükten sonra bir kere vurmak.
<laughs> Cumhur o neydi lan, yanından çok iyi geçtin ha. O gol olsun lütfen, çok iyiydin. Ah. Merkezi top oldu en azından.
Abi vurmasa vurmasa kaydırdı adam beni ya.
Kanka kimse topa vur. Bence buraya gelmelisin onu toplamak yerine.
Abi dönsem artık.
Vurdum galiba.
Tamam sen kaleye dön.
Gel.
Kaleye dön.
Kaledeyim. Şimdi çok iyi kullanıyorum ya. Gitti.
Hadi abi hadi abi. Kimin?
Benim.
Aman tanrım internet iyice kötüleşiyor ya.
Seninki çok iyileşti. Benimki çok kötüleşti şu anda.
Olamaz böyle bir şey ya. Neyse.
Dur iyi gibi. Şu an iyi gibi sanki. Yok değilmiş.
Tamam dayanalım 48 saniye.
Hadi abi, hadi abi.
Dayanamıyorum. İnternet gitti işareti çıktı. Gitti benim internetim.
Tamam da bu işi kendim bitirebilir miyim? Olamaz, ben de şimdi. Abi yapma. Hadi abi.
Şu an ben ne yaptım?
Evet.
Oha. Oha sağda. Oha. Görüyor musun? Yerlere fırlıyorum herhalde. Değil mi?
Abi sen coşuyorsun şu an. Çılgın Utku.
Cumhur pingim 900 oldu.
Yuh. Ya neyden kaynaklanıyor yani acaba onu da bilmiyoruz.
Babamdan.
Kapat. Neyse kazandık gene de.
<laughs> Her şeye rağmen yine maçın adamıyım.
Ah.
En azından üst kümeye yükseldim.
Çıkartma geldi bana gene ya.
Aynen aynen.
Ana menüye dönüp videoyu bitiriyorum artık.
Aynen öyle.
İşte, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı, yorum yapmayı,
Beğenip like atıp. <laughs> Cumhur beğenip like atıp. Yani çok zekiyiz yani.
evet. Beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza kanalımızı önermeyi unutmayın.
Evet.
Serinin devamlı gelmesini istiyorsanız ve yani seriyi beğendiğiniz bizi yorumlarda veya herhangi bir şekilde aynen istediğiniz bir oyun varsa onu da bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ya da bizden istediğiniz. <laughs> İyi günler, iyi oyunlar diliyoruz.
İyi oyunlar. Bay bay.